Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Superflip adını verdiğimiz bu taktik nasıl yapılır bugün onu göstereceğim. Yapımını öğrendim. Şimdi size de göstereceğim. Hareket yapabilmeniz için ilk olarak böyle bu tutmanız lazım. Yani böyle beyaz üstte, yeşil ise orta böyle tutmanız gerek. Yanı kırmızı. Şimdi yapacağınız hareket şu. Bunu yapabilmek için şöyle ya direkt şu parmağınızı, orta parmağınızı şöyle direkt böyle yapabilirsiniz ya da eğer öyle yapamıyorsunuz böyle direkt yapabiliyorsunuz. Şimdi yapımını gösterelim. Bunu şöyle alıyorum. Bir. Mesela şimdi sonraki hareketimiz. Bunu da direkt şu baş parmağınızla yapın. Evet, oldu. Şimdi bu hareketi 1, 3, 2, 1 de 2, 3. Bu hareketi 4 kere tekrarladıktan sonra baş parmağınızı şuraya böyle tutup çevirdiğinizde buraya geliyor. Şimdi burada da aynı hareketi yapacağız. Bu hareketi de galiba 3 kere falan yapacağız. 1, 2, 3. Bir de 4. Evet, 4. Bu hareketi de 4 kere yapıyoruz. Şimdi bu hareketi burada yapıyoruz ve 1, 2, 3, 4. Karşınızda Superflip adını verdiğimiz şeklimiz böyle. Şimdi bunu geri düzeltmesini göstereceğim. Aslında yaptığımız hareketler aynı olacak ama önceki yaptığımız aşamalar aynı ters olacak. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Böyle oldu. Şimdi bunu son bir kez şöyle çevirip, yani böyle çevirin. 1, 2, 3 ve 4. Videom ve çözüldü. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.